Evet, gel.
Hasan birinci. Hadi, hadi. Hızlı yürü, hızlı yürü. Hasan birinci. Selahattin ikinci. Hadi hızlan biraz, hızlan biraz. Hızlan, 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 hızlan. Dön, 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 dön. Dön, dön. Düşürmeden. Haydi, haydi, haydi. Haydi. Defne orası çamurlu. Oraya basma.
Tamam.
Birinci Hasan. Hadi Selahattin.
Şöyle.
Hadi geç kızlar, çabuk ol.
Hadi, hadi.
Gir.
Dur, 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 dur.
Hayır. Hayır, tam senin yanından geçtim.
Tamam dur. Sıraya gir. Bir daha topluca yapacağız. En son topluca. Başla. Bir, iki, üç.
İki, üç. Hadi.
Hızlı yürü, hızlı yürü. Dilanur birincisin. Hadi hızlan biraz, hızlan biraz. Hızlan. Hadi Sezin, hadi Sezin. Hadi bir tane. Hadi. Çok güzel. Dön, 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 dön. Dilanur birincisin. Koş. Koş, koş, koş. Sezin koş. Defne orası çamurlu, oraya basma. Defne. Şşt. Yaklaşma oraya. Çamura basma. Dilanur alkış. Birinci Dilanur.
Aferin kız.
Hadi. Geç, geç, geç.